Biz tarım arazilerinin kullanılması, tarım dışına çıkarılması, miras yoluyla bölünmesi, ifraz, devir, satış işlemleri 5403 sayılı Toprak Kanunu kapsamında Tarım Bakanlığımız olarak biz bu işlemleri yürütüyoruz. Tabii 5403 sayılı Toprak Koruma Kanunu kapsamında tarım arazilerinin miras yoluyla hissedarlara devri, satışı, intikali işlemleri 6537 sayılı Miras Kanunu kapsamında gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda da biz özellikle tarım arazilerimizde alıcı ve satıcı arasındaki satış işlemleri, devir işlemleri, hisselendirme işlemlerini il ve ilçe müdürlüklerindeki tapu müdürlükleri tarafından bizim il ve ilçe tarım müdürlüğümüze TAY portalı sistemi üzerinden bir SMS sistemiyle, mesaj sistemiyle bize gönderiliyor talep. Biz 15 dakikalık süre içerisinde işlemi değerlendirdikten sonra TAY portalı sistemi üzerinden il ve ilçe tapu müdürlüklerine gönderiyoruz. Çiftçilerimiz bu tip işlemlerde alım, satım, hisselendirme işlemlerinde, yine miras işlemlerinde hiç il ve ilçe müdürlüğümüze gelmeden tapu müdürlüklerinden bir SMS yoluyla, bir mesaj yoluyla TAY portalı üzerinden taleplerini iletmiş oluyorlar. Hiç yorulmadan, zaman kaybetmeden bir mesajla gönderiliyor. Biz de 15 dakikalık süre içerisinde TAY portalı üzerinden bu sonucu tapu müdürlüklerine bildiriyoruz. Tabi burada bizim ifraz ve hisselendirmelerde 6537 sayılı kanun kapsamında ifraz ve hisselendirmede önemli bir husus var. Bu ifraz ve hisselendirmelerde bir ekonomik tarımsal büyüklüğümüz var. Biz 160 dekarın altında olmayacak şekilde hiçbir tarım arazisinde ifraz ve hisselendirme işlemi yapılmıyor. Özellikle çiftçilerimizin ve üreticilerimizin bu konuya önemli dikkatle dinlemelerini istiyoruz. Hisselendirmede ve ifrazda en küçük parsel büyüklüğü ekonomik büyüklük olan 160 dekar. Özellikle tarla arazilerinde 160 dekar, bağ bahçe arazilerinde 10 dekar ve altında küçük parsel ve hisseler oluşturulmuyor. Yine miras yoluyla devirlerde özellikle mirasa tabi olan arazilerde 10 dekarın altındaki parsellerde hissedarlar parsel bazlı paylaşım yapabiliyorlar. Yalnız 10 dekar ve üzerinde olup ekonomik büyüklük dediğimiz 160 dekarın altındaki tarım arazilerinde hissedarlar tek bir hissedara hisseyi bütünleştirmiş olacaklar. Her hissedara payı verilmiyor. 160 dekar ve altında olan arazilerde tek bir hissedara devretmeleri gerekiyor. Yine bizim burada Tarım Bakanlığımız, Tarım Reformu Genel Müdürümüz tarafından son dönemde özellikle tarım arazilerinde miras yoluyla parçalanma veya satış yöntemiyle hisselendirilen ve küçülen tarım işletmelerinde özellikle toplulaştırma amaçlı hisselendirerek tarım arazilerinin tarım dışına çıkarılmasını önlemek amacıyla özellikle hissedarlar arasındaki satış işlemlerinin harç ve vergilerden muaf tutuldu. Bir yıl içerisinde eğer hisseli tapularda hissedarlar kendi aralarında yapacakları satış işlemlerinde, birbirlerinde hisse satışlarında bir yıl içerisinde herhangi bir harç ve vergiden muaf tutulacak.
Yine mirasa konu tabi arazilerde mirasçılar arasında mirasın çözümü noktasında devir ve satış işlemlerinde de bir yıl içerisinde murisin ölümünden itibaren hissedarlar bir yıl içerisinde bir araya gelir de kendi aralarında paylaşımı ve intikal işlemlerini gerçekleştirirlerse bu işlemlerde de herhangi bir harç ve vergi alınmayacak. Bu konuda bir tarım reformumuzun bir şeysi oldu, gelişmesi var. Bu konuyu bilgilendirmek isteriz tüm çiftçilerimizi. Ayrıca yine 5400 sayılı Toprak Koruma Kanunu gereği tarım arazilerinde yapılacak her türlü işlemlerde işte özellikle tarım arazilerinde yapılacak tarımsal tesisler noktasında, yine tarım dışı amaçlı tarım arazilerinin kullanılması noktasında üreticilerimiz, yetiştiricilerimizin öncelikle tarım il ve ilçe müdürlüklerimize gelerek yapacakları şeyleri, düşündükleri şeyleri, projelendirdikleri hususları öncelikle bizlerle gelip görüşerek herhangi bir bilgi aldıktan sonra o projeyi faaliyete geçirmeleri faydalı olacaktır. Çünkü tarımsal tesislerde veya tarım dışı amaçlarda biz ilgili kurum aracılığıyla talepler aldıktan sonra gerekli tarımsal etütleri yapıyoruz. Tarımsal etütlerin sonucunda o tesisin veya yatırımın yapılıp yapılmayacağına karar veriyoruz. Bu durumda ileride çiftçilerimizin düşündükleri hususla ilgili, tarım arazilerinde yapacakları herhangi bir yatırımla ilgili, düşündükleri herhangi bir projeyle alakalı öncelikle il ve ilçe müdürlüklerimize gelerek düşündükleri şeyleri bizle paylaşmaları ve bizim görüşümüzü aldıktan sonra yatırıma yönelmeleri oldukça önemli. İleride hukuki bir durumla karşılaşmamak adına bizle görüşerek o yatırımı yapmaları oldukça önemli bir husus. Bu konuda da çiftçilerimizi bilgilendirmek istiyoruz.